Car Story kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda icradan araç nasıl alınır ikinci bölümle karşınızdayız. Bir önceki bölümde icradan araç nasıl alınırdı, nasıl teminat yatırılırdı, bu teminatla ihaleye nasıl girerdiniz ve nelere dikkat etmeniz gerekirdi, bunlardan bahsettim. Şimdi bugünkü konumuzda ihaleye girdiniz ve ihaleyi kazandınız. Kazandıktan sonra neler yapmanız gerek? Burada işler birazcık karışıyor. Bu videoyu izlerseniz kolaylıkla bütün aşamaları sorunsuz bir şekilde halledebileceksiniz arkadaşlar. Gelin şimdi videomuza geçelim. Evet, UYAP e-satış portalına girdik. Bir ihaleyi kazandığımızı varsayıyoruz. Eğer ihale size kalırsa sağ üstte bulunan ihalelerim kısmına basıyoruz. Burada teklif verdiklerinizi görebilirsiniz. İzlediklerinizi görebilirsiniz. Teminatınızı yatırdıklarınızı görebilirsiniz. Ve en altta da kazandığım ihaleler görünüyor. Şimdi herhangi bir teklifi izlemek için ne yapmanız gerek? Kısaca ondan bahsedeceğim. Bu ihaleye girdiniz, çok beğendiniz. Neymiş bu? Renault Megane'mış. 2016. Burada izlemeye al dediğiniz zaman bu ihaleyi izlemeye al düğmesine bastığınızda artık ihalelerim ve izlediklerim kısmında bu ihaleyi görebilirsiniz. İhaleyi kazandık. İhaleyi kazandıktan sonra burada kazandığım ihaleler düğmesine basıyoruz. Bakın örnek göstereceğim. Burada iki tane kazandığımız ihale var. Bir tanesi yine videosu bulunan Opel Combo. Bir diğeri de videosu gelecek olan 2016 Renault Master. Bu iki ihaleyi biz kazandık. İhaleyi kazandığınızda burada bu ihaleler görünüyor. Ve bu sağ tarafta şu an bende görünmüyor çünkü parasını yatırdım. Ödeme yap diye bir düğme görünüyor. Bu ödeme yap düğmesine bastığınız zaman teminatın, zaten aracın teminatını yatırmıştınız. Kalan tutarı göreceksiniz. Mesela 350.500 lirayı biz bu ihaleyi kazanmışız. Bu araca ben 50.000 lira teminat yatırmıştım. 300.000 lira, yani 300.500 lira da ödeme yapmam gerekiyordu. Ödeme yap düğmesine bastım ve ödemeyi yine Vakıfbank üzerinden, Vakıfbank hesabınızda bu para olacak şekilde ödemeyi yapıyorsunuz. Yani kalan tutar ne kadar? 300.500 lira. Önce Vakıfbank hesabınızda bu 300.500 lirayı bulunduruyorsunuz ve ödeme yap dediğiniz zaman zaten sistem otomatik olarak banka hesabınızda entegre olduğu için hesabınıza bakıyor. Paranız var mı? Para varsa yine bir SMS kodu ile onay alıyor sizden ve otomatik olarak ödemeyi yapıyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra bu şekilde karşınıza çıkıyor. Diyor ki ihale alıcısı olarak kayıtlısınız. Sistem üzerinden satış tutarı ödemesi yapılmıştır. Artık hayırlı uğurlu olsun. İhaleyi kazandınız, ödemesini de yaptınız. Peki bu süreçten sonra ne olacak? Burası işin kolay tarafıydı. Ödemeyi yaptıktan sonra ihale bitiminden itibaren 7 gün süreyle bekliyorsunuz. İhaleye herhangi bir itiraz gelecek mi? Herhangi bir dava açılacak mı feshiyle ilgili? Bunu bekliyorsunuz. Ama tabii bunu beklerken bu ödemeyi 7 gün içinde zaten yapmak zorundasınız. Bu yapılan ihaleye karşı bir itiraz gelirse Tutar tekrar size geri ödeniyor. Bu konuda korkmanıza gerek yok. Herhangi bir itiraz gelmezse 7 gün bekliyorsunuz. Yani 7 iş günü değil kesinlikle. Atıyorum çarşamba günü öğlen 12'de aldınız. Bir sonraki hafta çarşamba 12'ye kadar bekliyorsunuz. Tabii beklerken parayı yatırmış olmanız gerekiyor, bütün parayı. Çarşamba 12'yi geçtikten sonra artık ihale tamamen sizin oluyor ve araç size ait olmuş oluyor. İşlemler kısmına geçeceksiniz. Peki ne yapacaksınız? Bir sonraki gün artık hangi icra dairesinden aldıysanız bu üstte başlıkta yazar. Mesela bunu Büyükçekmece 3. icradan almışız. Bir öncekini Büyükçekmece 1. icradan almışız. Bu icra dairesine gitmeden önce bence bir arayın, görüşün. Deyin ki ben işte bu dosya numarasıyla bir ihale kazandım. Geleyim mi işlemler için? Buradaki memur arkadaşlar zaten bakıyor ve diyorlar ki buyurun gelin işlemleri yapalım ya da bekleyin şu gün gelebilirsiniz diyorlar. Mesela ben de öyle olmuştu. Bu araç için aramıştım. Normalde perşembe gitmem gerekiyordu. Cuma günü gelebilirsiniz dediler. Cuma günü gelirseniz işleminizi yaparız diye söylediler. Cuma günü gelmenizi istediler. Burada ilgili bölüme gidiyorsunuz. Buradaki memur arkadaşa diyorsunuz ki ben UYAP üzerinden bir ihale kazandım. Bu ihalenin işlemlerini yapmak istiyorum. Hay hay diyorlar. Kimliğinizi alıyorlar. Sizden bu dosya numarasını istiyorlar sadece. Telefonunuzdan bakıp söyleyebilirsiniz. Sonrasında size bir evrak veriyorlar. Vergi dairesi ile ilgili. Bu evrağı hazırlıyorlar, imzalıyorlar. Bu vergi dairesine vereceğiniz evrak aracın KDV'si. Yani burada yazılan tutar üzerinden mesela 50.500 liraya bu Opel Combo'yu almıştık. %20 KDV'si vardı. Yaklaşık 10.500 lira KDV ödüyorsunuz, artı binde 5 de damga vergisi ödüyorsunuz. Size bu evrağı veriyor birinci icra dairesi. Bununla diyor ki vergi dairesine gidin, bu evraklarla vergisini ödeyin, geri gelin. Aynı gün içinde hemen evrakları alıyorsunuz. Vergi dairesine gidiyorsunuz. Bunu isterseniz nakit yatırabiliyorsunuz veya banka kartıyla veya kredi kartıyla ödemek isterseniz sadece Ziraat Bankası'nın kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz. Ziraat Bankası'nın çipli kartıyla üstelik. Eğer çip yoksa kartınızda yine bununla ödeme yapamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Nakit veya Ziraat Bankası'nın çipli kartıyla bu ödemeleri yapıyorsunuz. Dekontları alıyorsunuz. Tekrar birinci icra dairesine ya da işte bulunduğunuz icra dairesine geri dönüyorsunuz. Bu evrakları veriyorsunuz. Sonrasında memur size bir hesap numarası veriyor. Bu hesap numarasına yaklaşık 550 küsür 600 liralık para yatırıyorsunuz. Bu parayı yatırmanızın nedeni de normalde 7 Emin'den arabayı teslim alırken memur arkadaş araçla geliyor, size arabayı teslim ediyor. Yani olması gereken bu. Ama ben de bu şekilde olmadı. Ben parayı yatırdım. Hatta kağıdın üzerine de imza atıyorsunuz. İşte arkadaş gelmiştir, şu şu memur aracı teslim etmiştir diye imzalıyorsunuz. Memur da imzalıyor ama gelmiyor. Yani böyle bir boşluk var aslında sistemde. Sonrasında size 4 tane evrak veriyor. Bu 4 evrağın 3 tanesi aynı, benzer, bir tanesi farklı. Farklı olan evrakla 7 Emin Otoparkı'ndan aracı teslim almanızı sağlıyor. Şimdi bu 4 evrağı verdikten sonra size diyorlar ki aracın ilk bağlandığı trafik şube müdürlüğüne gidiyorsunuz. Bu evrakların bir tanesini bu trafik şube müdürlüğüne veriyorsunuz. Trafik şube müdürlüğü bunu sizin adınıza onaylıyor otoparktan çıkarmanız için. Benimki Kartal'da çekilmişti. Yani Kartal'da araç bağlanmış. Bu yüzden Kartal'a gitmek zorunda kaldık. Kartal'a gittik, evrağı verdik. Kimliğinizi de veriyorsunuz. Sonrasında size bir belge veriyor buradaki memur arkadaşlar. Ve bu belgede de yazıyor işte aracın çıkarılması için herhangi bir sorun yoktur. Bu şahıs aracı teslim alabilir. Bunu alıyorsunuz ve icra müdürlüğünün verdiği kağıtla birleştiriyorsunuz. İki evrağınız oluyor burada. Yani bir icra müdürlüğünün verdiği otoparktan çıkış kağıdı, bir de trafik şube müdürlüğünün size verdiği evet sen bu aracı otoparktan çıkarabilirsin dediği kağıt. Sonrasında 7 Emin'e gidiyorsunuz. 7 Emin'e bu iki evrağı teslim ediyorsunuz. Ve teslim ettikten sonra bu 7 Emin'de görevli arkadaş size aracı teslim ediyor. Ve bir çekici vasıtasıyla aracı işte tamirciye götürebiliyorsunuz. Peki diğer evraklar ne işe yarıyor? Şimdi aracı tamirciye götürdünüz. Araç bir yandan tamir edilecek ve trafiğe hazır hale getirilecek. Trafiğe hazır hale getirildikten sonra aracın muayenesini yaptırmanız gerekiyor. Şimdi bu araçlarda ruhsat yok. Mesela benim aldığım araçta da ruhsat yoktu. Ruhsatı da çıkartmanız gerekiyor ama bir sonraki aşamada bu. Bu evraklardan bir tanesiyle gidiyorsunuz. TÜVTÜRK'te aracın muayenesini yaptırıyorsunuz. Aracın muayenesini yaptırdıktan sonra tabii araç muayeneden geçecek tamamen hiçbir kusur olmadan size belli yine harçlarını yatırarak ruhsat tekrar çıkarılıyor ve artık araç tamamen üzerinize tescillenmiş oluyor. Eğer ihaleden araç almakla ilgili sorularınız olursa, merak ettiğiniz şeyler olursa çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Ben hepsini yorumlar kısmında cevaplayacağım sizin için. Eğer bu araçların durumunu da merak ederseniz yine kanalımızda takip edebilirsiniz. Özellikle Opel Combo şu an tamirde, tamir ediliyor. Tamiri bittikten sonraki süreçleri de sizle paylaşacağım. Ve bir sonraki videomuzda da Renault Master olacak 2016. Bunun da videosunu çekeceğiz. Bunların süreçlerini kanalımızda izleyebilirsiniz. Bu şekilde daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve mutlaka bildirimleri açın. Hoşça kalın.